Örümcek adamı da aldım. Hulk'u da aldım. Ömer hangi yerden kaydırayım? Hangi yerden kaydırayım? Maviden. Maviden mi kaydıralım? O zaman geç öbür tarafa. Hadi geç. Bak kaydırıyorum tut örümcek adamı. Ömer. Kaydırıyorum. Örümcek adam geliyor Ömer. Gelsin mi? Gelsin mi? Kaydı. Oh, Yakaladın mı? Örümcek adamı atıyorum. Si, şey, hulka tirmi be. Koş, koş, koş. Kaydı. Dikkat et. Tuttun mu? Hadi şimdi sen gel. Onların ikisini de getir tamam mı? Koş. tutayım. Hadi gel o zaman. Ömer maskeni de takmak istemiyor musun? Ama maskeyi takıp onlarla beraber kaymayacak mısın? Ama sen öyle söylüyordun. Nereden kaydıracaksın onu? Bu nereden kaydedeceğim onları? Hangi renkten? Maviden mi kaydedeceğim? Bekliyorum seni o zaman. Gel bakalım. Hadi gel gel gel. Dur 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 ama hepsi kaydı. <laughs> Ömer hepsi kaydı gördün mü? Sıra sende. Gel bakalım. Ben seni tutuyorum bak ben buradayım. Hadi gel. Gel bakalım. Hadi. Tuttum. Wow Ömer. Hadi Ulkun'u al bak yerde. Al bakalım. Ömer biz bu kaydıraktan kaydırmadık kırmızıdan. Bak bu kırmızı var ya. Bak şu kırmızı var ya şu kırmızı. Evet. Ulku da kaydırmadık. Örümcek adamı da kaydırmadık. Hadi gidelim orada. Ya da bu sarıdan kaydıralım önce. Olur mu? Bak. Şurada. Sen mi çekeceksin? O zaman merdivenin çık. Oradan düşersin sen. Babacım sen oradan düşersin ama. Bak ayağın kayar. Bak ayağında ayakkabı var ya ayağında ayakkabı var. Hadi o örümcek adamı al. Şu şey, Hulk'u al. Ku bende örümcek adam var. Al. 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 Sallayacak mısın onu? Ömer. Bir tane burada kaydırmayacak mısın sarıda? Neden? Ama kaydıracağım. Ömer. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi kaydıralım. Bak örümcek adam ters dönmüş burada. Örümcek adam ters dönmüş. Bak ben kaydırıyorum. Bak Hulk'u kaydırıyorum. Hulk'u burada ayakta durduralım. Wow. Ömer çok güzel duruyor, değil mi? Ulka bak kayacak mı oradan? Ne yapacak bu? Örümcek adamı da katalım. Yan yana. Şöyle katalım. <laughs> Hadi kaydır o zaman onları. Seni bekliyoruz. Hadi kaydır, kaydır arkadaşların görsün. Efendim. Ne unuttu? Ya bir dahaki sefere getiririz o zaman olur mu? Dur senin şapkanı takalım sana dur bekle. Örümcek adam şapkası. Yeter. Takmayayım mı? Tamam o zaman hadi gel. Kayda. O Ömer ikisi birden kaydı. Hadi sıra sende. Kay bakalım. Bir, iki, üç. Kay bakalım. Kay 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 kay. <laughs> Abo düştü. Kay. Örümcek adamın da temizle bak hep düştü. Onları gidince yıkamamız lazım. Değil mi? Hadi kayıt onları sallayacak mısın? Ömer. Kirlendi mi? <laughs> Götü, ben çıkayım. Hadi bakalım. Örümcek adamı da al, Hulk'u da al. Ali mi ben Hulk'u? Hoppala. Hadi kayıt sallan, sallayalım onları. Hangisine kaçacağız ya? Buna mı katacağız? Hangisine? Kırmızıya mı katacağız? Hadi kat bakalım bir tane salla onu hızlı sallansın o. Ondan sonra hulku kat yerine. O da tamam. Çık o. Bir kere sallan kaç. Kaç. Olmadı. Şöyle salladım. Al şimdi sıra şeydi. Hulk'ta. Salla bakalım. Hadi salla. Salla salla. salla bak. Kırmızı da sallanıyor. Bir. Çok güzel oldu gel. Ömer bu örümcek adamı keyfi yerinde. Bak ne güzel uzanmış. Hulk, Hulk her zaman sinirli ya. Değil mi? Bir tane salla kaç arkadan. Hadi bir, 2 3 kaç. Kaç kaç kaç. Ben bir tane hızlı sallayayım mı? Hoppa! Sıra örümcek adamda. Sallıyorum. Bekle arkasına geçme. Hoppa! Ömer örümcek adam düşecek. <laughs> Yavaşlat onu. Aferin sana. Onu onu da, onu da durdur. Ne yapacaksın? Şimdi bu döner kaydıraktan mı kaydıracaksın kırmızı? Bak Ömer biz ondan hiç kaydırmadık. Kırmızıdan. Bak o sarıdan kaydırdık. Maviden kaydırdık. Kırmızıdan kaydırmadık. Çabuk. Gel bakalım. Ömer Legon da burada kalmış. Legoyu da kaydıralım olur. Hop. Hoppa kaydı. Hadi sıra kırmızıda. Önce örümcek adamı gönder Ömer. Buradan buradan kırmızıdan hiç kaydırmadık. Oradan mı kaydırıyor? Abo Hulk gitti. Hulk düştü bak hulk şimdi kedi yiyecek. O örümcek adam geldi. Vay, ah, sıra sende. Sen hangisinden kayacaksın? Ömer sen hangisinden kayacaksın? Maviden mi kayacaksın? Tamam o gelemez oradan. Tellerin arkasında ya. Hadi gel bakalım. Gel. Kırmızıdan kay böyle dön. Kay. Örümcek adamla çarpışacaksın şimdi kay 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 bak örümcek adama çarpacak hoppa çarptın ona ama ezme onu kaldır kaldır oğlum çırp iyice onu çırp aferin şimdi onları kaldıralım bak bu çimenlerin üzerine katak orası temiz çimenlerin oraya kat şuraya kenara kat onları Hukun nerede Hukun bak orada örüm bak Hı? mavi mavi kaydırağın oradan kaydırdın ya koş saklayacak mısın? Hadi sakla bakalım. Nereye saklayacaksın? Hayır hayır kum katma üzerine. Kum katarsan kirlenir. Ömer kaldır onu. Kaldır onu ama kirlenir böyle. Evet. Bak kirlendi bile gördün mü? Gel. Bak o sana sinirlendi Gördün mü? Efendim? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ben de bilmiyorum ne yapacağım. Lego